Sarıgöl Ziraat Odası Başkanı Ali İhsan Ülgen, jeotermal santralle mücadele kapsamında son açılan davanın da kazanıldığını belirtirken, yaklaşmakta olan Ziraat Odası seçimlerine ilişkin ise flaş açıklamalarda bulundu.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir günde bizi gündeme getiriyorsunuz.
Necati Selçuk'un kendisini seçimde devirmek için çabaladığını belirten Ülgen, "Buradan söylüyorum, Necati Selçuk beni yenemez" dedi.
Size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilçemizdeki sıkıntılar var. Bu jeotermal belası var başımızda. Kaç yıldır bununla uğraştık kaldık. Belli bir insanlar da artık ya işte Ziraat Başkanı bundan kapıyı kırmış gibi konuşuyorlar. O da yanlış. Şunu düşünsün Sarıgöl'ler. Ya dibimize alışveriş çakılıyor. Sarıgöl neye çakılmıyor? Hiç düşünmüyor musunuz değil mi? Yani bakın buraya bir çaktırmayan var. 200 metre bir kuyu yapıyoruz. Sondaj kuyusu işte sulamak için. Ben içiyorum, bağım biçiyor. Hayvan biçiyor. Yani o kadar toprağımız sağlıklı. Türkiye'nin kaç yerinde böyle toprak var sağlıklı. Hem altı hem sularıyla hem üstteki verimiyle, pH seviyesiyle. Onun için ben bundan dolayı bu 40 bine yakın insan bu 192 bin dönüm toprağın üzerinde yaşadığı için <clears throat> bu toprağı korumak istiyorum. Benim ilçem fay hattı üzerinde. Yani deprem için fay hatları. Bu daha böyle açıldı. 3 metre pay açıldı böyle ayrıldı toprak. Kaç metre ben bilemem. Ben bunu Afyon Kocatepe'den buraya uzmanlar geldi, incelediler. Sordum hocam neden oldu bu iş, ne oluyor? Adam şunu söyledi. Sondajlar dedi bu fayı tetikliyor. Peki hocam şimdi biz 200 metrelerde su yapıyoruz. Oradan su alıyoruz sulama için. Tarımsal su için. Peki şimdi yarın jeotermal gelir de 2500-300 metre kazarsa işte o zaman boğu çökecek. Şu anda Sarıgöl ilçesinin dörtte bir çökük vaziyette. Çökük. Artık gözle gör halde. Trazlar mahallemiz artık dolu değil, çöküyor. Bunu önlem almak lazım. Yani bunu siyaset bilmiyor mu? Sarıgöl'ün belediyesi olsun, efendim iktidar partisinin yetkilileri olsun. Bırak Sarıgöl'ün herkesi biliyor buna. Halkı dahi biliyor yani. Onlar mı bilmiyor? Bunun için birlik olmak lazım. Bunu durdurmamız lazım. Yani bir Sarıgöl değil. Sanki bana uyumuyor, onlar uyumuyor, onlar da uyumuyor bu iş. Bunun benim aldığım oksijeni kirlenmek kimin hakkı var arkadaşlar? Yani bir nefes alamayacak mı bu ülke? Yani bir temiz oksijen alma şansımız kalmayacak mı yani? Benim oksijenimi kirletiyorsunuz. Bu ülkenin coğrafi konum olarak, halk olarak, bağcılığı uymadığı için, çevreyi kirlettiği için, sağlığımızı bozduğu için biz bu jeotermale karşıyız. Yani bunun yapılmaması için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki hukukun işini kalmak kaydıyla hakkımızı savunuyoruz. Ve bunu savunmaya devam edeceğiz. Yani onlar geliyor, biz bir sefer açtık, kazandık. İki sefer geldiler, yine gittiler. Şu üçüncü yine gönderiyoruz. Kaç sefer gelse çareleri yok. Ben şunu söyleyeyim.
Şimdi Sarıgöl'de AK Parti binasına gittim. Vekiller gelmiş. Teşekkür ederim. Beni çağırdılar. Ben işte bir konuşma yaptım. Dedim ki sayın vekiller bunu durdurun. Manisa vekilleri. Dediler ki yapılacak. Yapılacak bu işler. Bir tane Sarıgöl AK Parti grubundan yani iktidar partilere biz bunu istemiyoruz demediler. Ama ben inanıyorum. AKP'li de olsa, MHP'li de olsa tabanı bizle beraber. Tabanı bizle beraber. Yani onlar da bu işin yanlış olduğunu biliyorlar.
Belediye Başkanı Necati Selçuk bu konuda çıkan söylentilere ilişkin seçim sürecinde mitinglerde biz jeotermali desteklemiyoruz demişti. Şimdi böyle bir iddiayı neye dayandırıyorsunuz?
Şimdi ben aslında Necati Selçuk'un lafını etmek istemiyorum biliyor musunuz? Ama o benim lafımı çok ediyor. Bakın bu odan seçimi var. Aralık ayında delege seçeceğiz. Daha 9 ay var. Yani 9 ay önceden muhtar toplamış, işte ziraat odasını alacağız. Ben de kendi meclisimi topladım, bir karar aldık. Bir dönem daha adayım Sarıgöl'de. Bir daha yokum. Bakın bunu her yere söylüyorum. Neden adayım? Bir daha bunları savunmak için adayım. Çünkü onların ne lazım buraya? Bir asker lazım buraya. Otur deyin oturacak, kalk deyin kalkacak. O zaman ne çıkıyor buradan? Ne çıkıyor buradan? Demek ki bir şey kafanızda karışık bir şey var kafanızda. Kardeşim sen belediye başkanısın. Otur yerine, internette var değil mi? Bana karşı yaptığı laflar.
Ben akrabalık nedir bilmedim. Sabrettim, bekledim. Yaşına başkan! Bekledim. Ama diyorum ki seni o koltukta oturtmayacağım.
Ayıptır bu iş ya. Bu iş ayıptır yani. Sonra ben şunu söyleyeyim. Ben Sarıgöl'de Necati Selçuk'a yenilmem. Bakın bir daha adayım. Buradan söylüyorum. Beni öyle belediye başkanı yenilmez. İster milletvekili de gelsin yine yenemez. Bakın MHP milletvekili gelsin beni yine yenemez. Erkan Akçay benim 30 yıl dostumdur. Siyasette öncü dostumuz vardır. O da gelsin Sarıgöl'e. Beni yenemezler. Ben bir dönemde adayım, bir daha yokum.